Evet, akşam videosu yapalım baba. Bir takla bir takla olmadı böyle. Ay maşallah, iyi gitti. Evet. Bunlar yavrularımız, ala yavrularımız. Bazıları çapar diyor böyle kuşlara. Her dilde farklı. Burada sinekli mavi, Arap, eş takım bu ikisi. Şu sazlı mavi. Bu da Arap'la şeyin yavrusu. Mavinin yavrusu. Şu öndeki kuyruğu beyaz olan dumanlı. Arap tokat gibi bir takla attım be. Tokat gibi çekti hesabı. Şak hesabı yaptı. Arap ke. Şimdi size bir kaliteli yem vereyim. Süper karışıktan vereyim. Arap ne yapsan da no demiş. Gel. Sigaramız da bitti. Yemleyelim biraz hayvanlarımızı. Akşam karınları tok. Sonra maça çıkıyorlar. Şampiyonlar Ligi'ne. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ne yükselecek var mı bizim oyuncularımızdan? Oğlum sen çatıya mı atın? Yapma ya. Gözünü seveyim, çatıya atma ya. Çatıya attı galiba. Arap bir yan takla attı. Bir yan takla daha attı. Taklayı çeviremedi adam. <laughs> İkisinde de yanıldı hesabı.
Kalite, kalite, kalite yem. Kalite yeme, kalite taklalar istiyorum. Kalite yeme, kalite taklalar. Evet. Kaliteli takla. Bu tırt. Arap'ınki güzel de çekemedik. Evet, kalite diyor benim. Bak işte kalite bu. Bu kaliteden bahsedeyim ama bu kendi nereye atıyor oğlum? Sen gel buraya gel. Gel gözünü sevdiğim. Gel, yolun ortasında ne işin var sen? Helikopter indiriyor sanki anasını satayım ya. Kuşa bak ya. Helikopterimiz yanlış piste indi. Pistimiz buradayken kendini gitti oraya attı gariban. Gariban Taliban. Arap yine bir yan takla attı. Yancı, yanki. Bu da kartal gibi geliyor, boş gidiyor. Sürekli boş geliyor gidiyor. Oğlum sen kartal vurdu zaten, senin kanadını kırmış. O halde uçuyor ya maşallah. Helal olsun. İşte. Ne yaptı lan o? Evet, bir garibanımız. Türk Hava Yollarımız burada. Ya gözünü sevdiğim, sen ne işin var? Sen niye kalktın? Sen daha yavruya kusuyorsun. Senin daha yavruya kusman lazım. Sen kalkma bak, yavaş yavaş. Acele etme. Acele etme Arap gel. Arap gel, güzel yakalayacağım seni. Bir Arap. Ufak bir piyasa yaptılar. Arap. Güzel oynuyorsun Arap.
Evet, halen bekliyoruz Arap'ın inmesini. Hangisi inecek bakalım önce? Arap mı inecek, Nudi mi inecek, yavru çakmaklı mı inecek? Arap oğlum. Aslanım benim be, ay maşallah, şu oyun güzelliğine bak be. Hemen attı kendini. Yanlış yere attı yine kendini. Benim kuşlar bu ara tüyden itibaren atıyor, canları yanıyor galiba. Yavru sıra sende. Sen hayırdır oğlum bizim Nudi'ye iş koyuyorsun şey. Evet, Terminatörlerden birini havaya atalım bakalım. Evet, Terminatör indi. Sen niye kalktın bu oğlum? Kalkan makina gibi kalkıyor. Arap nereye düştü? Arap'ı bulmamız lazım. Arap burada, ah be yakalayamadık ki Arap. Ah be Arap. Tüh. Ya Arap gözünü seveyim, ben seni yakalayacaktım. Hemen kalktı ya. Kendi kendini yoruyor bu kuş ya. Bu kadar da ürkek yapmışız. Sonra ellemiyoruz değil mi? Oluyor bu kadar? Binecek mi? Ne yapıyor lan? Mavi abazan mı? Sikecek de az kalsın şimdi.
Yavrular da bugün piyasada ha. Arap gelin Arap. Geç vazgeç buraya. Çakmaklıya bakayım aşağı. Arap halen gelmedi. Toprak yiyorlar ha. Küçük taş toprakları yiyorlar.
Ya bu kuşu hayvan sıktı.
Hadi gel birlikte ciddiyim bu arada. Hani bizim Türk var ya.
Yavru sen niye kalktın? Bu kuş daha gitti.
Sanki sokakta kalıyormuşuz gibi şey. Gariban insanlar gibi. Ben atı şöyle bak.
Arap senin ne işin var oğlum orada ya? Arap yine atmış kendini oraya, yazık ya.
Gülmemi geçirebilirsen baksana. Bak böyle bak bana.
Arap'ta yer hakimiyeti kalmamış ya. Bak bu kuşta yer hakimiyeti var. Sıkla taklada olduğuna rağmen kuş yerinden başkasına inmiyor. Helal olsun.
Ama bak gülmemi durduramıyorum. Şarkı da tam uydu. Böyle. Böyle.
Şu anda onlara benziyoruz hepimiz. Kanka arkadaki şarkıyı bir de şimdiki duruşumuzu bir karşılaştır. Bir şarkıyı.
Hadi herkes böyle yaparım da şimdi dur.
Sonra sen dönsene. Bak şöyle elime bak ve dön. Ya sen yap. Kalk ayağa. Sonra yap sonu. 1, 2, 3, 4. Eline bakarak yap. Ya da bekle, bekle bir. Şuna bakarak yap.
Aa,
Ya eline bakarak yap o zaman. 1, 2, 3, 4, 5,
Toz duman yaptı ya lan ibine ya.
9, 10, 11, 2,
Arap gözünü seveyim yerine in ya. Sen kendini çok yordun ya.
Daha fazla yapsana. Ben yapayım, ben seni tutarım.
Perişan etti kendini. Oraya atıyor oradan kalkıyor. Buraya atıyor buradan kalkıyor. Yapma oğlum ya.
Tamam. Başla. Eline bakarak yap.
Yavru yoklamalara başlamış ha.
Yavaş ben sayacağım, ben sayacağım, ben sayacağım.
Güzel yokluyor da.
Kaça kadar yapıyor?
Dün saatini doldurdu. Bugün yarım saat uçtu.
Ya
45 dakika uçtu.
20'ye kadar. Eline bakarak.
Günden güne değişik performanslar sergileyebiliyor. Yapma be gözünü seveyim sıra sen kalkma ya. Abi bu kuşlar niye böyle ya? Kalkan 3 takla 5 takla atıyor. Havaya gidiyor. Nudi. Sen oradan kalkacaksın ondan sonra bak Nudi tam çatıda.
15, 16, 17, 18, 19, 20.
Bak oradan şimdi Terminator gibi kalkarım. Kuş bir de seri kanlı bir kuş.
Görüşürüz. Acaba arkasında dönsek ne olur?
Bence bu Nudi kalksa Nudi çok geç inecek. Keşke o hatayı yapmasaydı ya.
Ben de bir kere yapayım.
İnşallah yükselmezsin lan Nudi. Yoksa karanlığa çökene kadar sen uçarsın.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, dön dön, 14, 15.
Lan havada 3 kuş vardı 4 oldu. Bu da kalkacak 5 olacak. Niye kalkıyorsunuz oğlum kendi kendinize?
Gidiyor. Biraz daha. Ayakta duramıyor. Biraz daha fazla dönsene. Sen şimdi.
Hayır.
İn, in, in. Oh be, kendini attı ya. Oh be Nudi, kalkmadın ya. Beni nasıl sevindirdin ya. Kalktınız mı hiç inmiyoruz. İndiniz. Durmuyor. Evet, 20 dakikadır video çekiyoruz.